Koşa koşa geldim.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başkanım merhaba. Çok şükür vallahi.
Merhaba.
Merhaba.
Oturuyordum sonra hani kim dedi?
Merhaba. Merhaba.
Ha. İyi yaptın abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok daha buralarda görmek istedim.
Tabii ki, tabii ki.
Biliyoruz, geziyorsunuz.
Bugün işte e, başladık, bugün birkaç birkaç kahve daha dolaşacağız.
Evet, sizi takip ediyoruz sosyal medyadan. Geziyorsunuz. İnşallah daha çok görmek isteriz buraları.
Her zaman. Her zaman sizlerleyiz.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Var mı isteğiniz?
Canın sağ olsun.
Tamam.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükür, sizi sormalı.
Sağ olun, iyiyim ben de. Saatler olsun. Saatler olsun. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl işlerimiz? Merhaba yakışıklı. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar. Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyiyiz. Dolaşıyoruz bugün, buradayız sizin mahallenizde. Bir halinizi hatırınızı soralım dedik. Selamünaleyküm.
Tamam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bu yaşıma gelip de ilk defa bir belediye başkanının böyle gezdiğini görüyorum mesela. Benim çok hoşuma gitti. Biz başkana ulaşmak için çaba sarf etmiyoruz. Yani başkanımız bizim başkanımız.
Tabii.
Böyle bilmemiz lazım.
Hacı amca nasılsın?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun. Çalışıyoruz.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Ben size söyleyecektim ama <laughs> siz ayağımıza geldiniz.
Tamam. Ne güzel işte bak. Ne güzel denk geldi. Birebir doğrudan iletişim çok önemli. Sadece seçim zamanları gelip burada sizleri görmek değil de görev süresi içerisinde de olabildiğince bir araya gelmek önemli. Çünkü burada bu bölgede sizler yaşıyorsunuz. Sorunlarını sizlerden duymak bizim için daha önemli, daha kıymetli.
Güzel olmak lazım tabii, e, esnaf e, vatandaşı gezmek güzel bir şey.
Ama
Kimsenin yapamadığı başkan, belediye başkanı sen yapıyorsun şu an.
sizin buradaki bölgenizdeki ihtiyaçları şimdi dinledik. Bunları hemen e, yarın itibariyle gidip bunların hangisini nerede nasıl çözebiliriz diye dertlenmek lazım.
İnan yapacağını biliyoruz.
Bizim de derdimiz de bu zaten. Bunu yapmak.
Başaracaksınız. Seni sahada görüyoruz. Sokaklarda görüyoruz. Mutlu ediyorsun bizi ve insanları.
Ben teşekkür ederim. Müsaade istiyorum.
Biz teşekkür İyi ki geldin, sağ olasın.
Çok sağ olun. Bekleriz.
Evde gel canım.
Tamam. Beklerim her zaman.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.